Tarkan, Geççek şarkısıyla zirveye oturdu. Dünya sıralamasında ilk sırada. Ünlü şarkıcı Tarkan'ın ülkenin gündemine oturan Geççek isimli şarkısı, 24 saat içinde dünyada en çok izlenen ikinci video klip olurken, en çok beğeni alan birinci video olmayı başardı. Hayranları tarafından uzun zamandır yeni şarkısı beklenen Tarkan, 2017 yılında yaptığı albümünün ardından ilk defa bir şarkı yayınladı. Megastar, 5 yıllık aranın ardından yayınladığı Geççek isimli yeni şarkısıyla ülkenin gündemine oturmayı başardı. YouTube'da 11 milyon, Instagram'da 10 milyon GÖRÜNTÜLENME yayınlandıktan kısa süre sonra sosyal medyada en çok konuşulan konu olmayı başaran ve politik mesaj içerdiği iddiasıyla gündemden düşmeyen Geççek şarkısı, daha şimdiden YouTube'da 11 milyon, Instagram'da 10 milyon, Twitter'da ise 13 milyon görüntülenme aldı. En çok beğeni alan birinci video oldu. 17 Şubat 2022 tarihinde YouTube'da paylaşılan Geççek şarkısının video klibi, yayınlanmasından sonra ilk 24 saat içinde dünyada en çok izlenen ikinci video klip olurken, en çok beğeni alan birinci video oldu. İrfan Yıldırım yönetmenliğinde çekilen klip kısa süre içerisinde 663 bini geçen beğeni aldı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.